Herkese merhaba, ben Seydican, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir pubg Mobile videosuyla tekrar buradayım. Bugün arkadaşlar Erangel'dayız. Tabii ki de One Man Squad'ız. Hemen şöyle garip kasabaya geldim. Buraya gelenler çok oluyor biliyorsunuz ki. Aa kardeşim, ben geçebilir miyim önden? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen var ya, adamsın. Hemen seni düşürmem lazımdı kardeşim. Kusura bakmıyorsun değil mi? Ama buraya savaşmaya geldik aslanım. Yani şurada bir saniye. Nerede senin arkadaşın? Oğlum sen neredesin? Şimdi bir çekmem lazım. Burası çünkü karışık. Burada 18 kişi var arkadaşlar. Bu çocuk. Sen yok, kukla değil. Sen misin lan? Bu da değil. Burada birisi var. %100 var. Bak gördünüz mü? Kuklaya dönüşmüş. Kardeşim benim kuklaya dönüşünce işte böyle son sesi duyduğum zaman gelirim. Allah. Lan aklımı aldın kukla. Bir de şu içeriye doğru bir ilerlememiz lazım bizim. İçeride çünkü bayağı kişi var. Ya şu kuklalardan nefret ediyorum ya. Burayı bu yüzden sevmiyorum biliyor musun? Aa, Allah, baygın birisi var orada. <laughs> Ay sakin olun lan. Kuklaya dönüştü. Kardeşim kuklaya dönüşünce ses geliyor ya. Bir saniye. Arkama ilerleyeceğim. Önce şurayı temizlemem lazım. Burada birisi var. Ya kardeşim bu kadar pusulmaz ama ya. Lan aklımı aldınız ya. Abi çok pusuyorsunuz ya. Bak bak bak. Allah'ım deli edecek beni. Hemen oradakini indirmem lazım. Şu 556'lı 762'leri ver kardeşim bana. Buradan da silahı ver. Çok güzel. Abi burayı temizledik. Artık içeriye doğru ilerleyebiliriz. 4 kişi var hayatta arkadaşlar burada. Şöyle kaskımızı da alalım derken. Kardeşim seni gördüm. Bot da ama sanırım ya. Aa gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm gördüm lan. Seni de çekelim kardeşim. 3 kişi kaldı sağ tarafta. Ve önüm dolu. Önüm de dolu. Önüm de dolu. Şuradan atlayalım hemen. Sen gerçek adam değilsin.
Hop! Nasıl korktun ama değil mi? Bana da bazen böyle oluyor biliyor musun? Nereden geliyorsunuz? Aa, bunlar galaba geliyorlar arkadaşlar. Arkam gelmesin yeter. Hadi gelin kardeşim. Ben bekliyorum sizi. İki kişisiniz. Hadi lan korkmayın, gelin lan. Yaralı. Oğlum ne yapıyorsun sen? Canı yok. Kardeşim kurtarılır mı arkadaşım? Lan zaten canın yok. Git bas ya da savaşmaya devam et be kardeşim. Ne yapıyorsun burada? Abi burayı çok güzel bir şekilde temizledik. 11 leşimiz var. Mükemmel bir sayı. Şuradan lootlarımızı toplayalım ve buradan hemen hızlı bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle lootumu yaptım. Hemen şu taraflardan ses geliyor. Burada da iki kişi gösteriyor şu anda. Arkamda mı lan? Yok, şu taraf, şu evlerde birisi var. Ama o evleri alan içi saymaz. O yüzden burada biri var. Duydum onu, gördüm onu. Hemen çekelim kardeşimizi. Tamam, mükemmel. Şu önümüzdeki eve gitmem lazım. Önümüzdeki ev dolu. Şurası dolu arkadaşlar. Hemen şuradaki aracı alıp oraya basacağım. Buraya doğru ilerlemişler. Hemen geldim buraya. Neredesiniz lan? Aha gördüm seni. Yo, bu değil. Oğlum neredesiniz? Abi sen beni nasıl gördün? Sen beni nasıl gördün de bana direkt dikiz ateşle bekliyorsun beni? Şunu da çekelim. Neyse şu tarafa ilerleyelim. Onların arabasını alırız. Orada bir kişi daha olabilir çünkü. Emin değilim. Tamam, bu tekmiş arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şekilde indirmeyi başardım. Artık dediğim gibi rahat bir şekilde 13 kişi almışız. 13 leşimiz var. Mükemmel bir şekilde yolumuza ilerleyebiliriz. Abi şöyle tam giderken bir araç geldi buraya. Çok iyi. Tamam, biz de geldik kardeşim. İki kişi, tek kişi gelmiş. Gördüm seni. Bekle, geliyorum kardeşim. Arkadaşlar adamı bulamadım, gördüm ama bulamadım. Pustu mu ne yaptı anlayamadım. Şuradan en azından kutuları açalım. Kutulardan şeyler çıkar diye düşündüm ama yok. Abi bu adam çıktı. Alan dışına çıktı tekrar, 0 kişi. Abi sen balonla mı gidiyorsun ya?
Lan neredesin? Lan neredesin sen ya kardeşim? Tamam 7. Abi sen beni ne uğraştırdın ya? Yok balonlar malonlar. Abi bir rahat bırak da bizi öldürelim, yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bunu da aldık. Hemen şuradan aracımızı alalım ve buradan artık çıkabiliriz. Şöyle geldim Tuhaf Bahçe Partisi'nin olduğu yere. Aynen birileri var burada. Kardeşim selamun aleyküm. Yok ya, bu silah bozuk ya. Gerçekten bu silah bozuk ya. Abi bu silah ben bozuk ya. M4'ü bırakıyorum arkadaşlar. Abi o kadar çok sıkıyorum ki ölmüyorlar ki adamlar. Delireceğim ya. Kardeşim sen zemzemle mi banyo yapıyorsun? Ne yapıyorsun anlamıyorum ki seni kardeşim ya. Abi bunu da almayı başardık sonunda arkadaşlar. Şöyle bir içeriği bir kolaçan edelim. Bu tekti sanırım burada ya. Aynen biz yolumuza devam edebiliriz rahat bir şekilde. Şöyle Pochinki'ye bir geçelim bakalım. Arkadaşlar şöyle Pochinki'ye geçerken tam önümde bir ses duydum. Zaten drop atılmış adamları da gördüm kardeşim bu arada. Hop canım kardeşim. Şimdi bir çekelim. Lan kilim çalınıyor. Lan hayır. Vallahi kilim çalınmasın ya. Dur oraya gideyim ben. Oraya gideyim. Niye bekliyorum ki? Gitmem lazım oraya. Aa araç geldi oraya. Tamam çok güzel. Önümdeler hemen. Hop kardeşim benim. Bir molotofum var beyefendi. Molotofu tutar mısınız? Sağım dolu, sağım dolu. Lan öl artık. Oğlum ne zaman öleceksin? Yok ya, bu M4 hasar mı vermiyor artık, anlamadım arkadaşlar. Bu M4'te bir şey var. Abi bunlara sıkanlar vardı. Şu sağ tarafından. Aynen kurtarma yeri dolu. Ben kurtarma yerine bir gidelim bakalım ya. Hemen şöyle kurtarma yerine de geldim. Selamun aleyküm kardeşim. Lan hayır. Siktir.
Bu yukarısı dolu mu kardeşim? Selamun aleyküm. Var mı burada birileri kardeşim? Sanırım burası boş. Abi az kalsın gidiyorduk vallahi. Şöyle yukarıya çatıya çıkarsam, şöyle arkamı da kontrol edersem bu çocuk Allah'tan bize rushlamadı. Rushlamayı tercih etmedi. Ben şuradan karşıya geçeceğim ama ilk önce şöyle bir etrafımı kontrol etmem lazım. Ön taraftan sıkıyor bu çocuğu da göremiyorum. Göremedikçe hep ben tedirgin oluyorum. Tamam kardeşim benim, kendine çok iyi bak. Bu bomba da sana armağan olsun. Hadi lan. Patladı. Şöyle hemen yanına geçelim şunun. Selamun aleyküm kardeşim. Orada bana rushlaman lazımdı ya. Büyük ihtimalle zaten rushlasaydım beni alırdın kardeşim. Ben hiç çatıda durmayacağım arkadaşlar. Çünkü sağ taraflardan sıkanlar vardı. Şuradan kısa bir lootumuzu yapalım. Bak birisi var. Aman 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 aman, arkadan birisi sıkıyor. Sakin ol. Sakin ol dostum. Oğlum neye sıkıyorsun öyle ya? Headshot, çok güzel bir headshot. Ya şu sağ tarafımdan tedirginim ama bu adam nerede? Bana sıkan çocuk. Yok abi, göremiyorum çocuğu. Birisi şu kayada ama o çocuğu göremiyorum maalesef. Ben şöyle yaparsam gördüm sizi. Bundan şeyler varsa. Kardeşim şu bana bir tutamağı ver bakayım. Tamam. Şimdi abi siz neredesiniz? Bana nereden sıkıyorsunuz? Nereden salça oluyorsunuz? Yani beni bir salın be kardeşim. Çok güzel bir sprey. Hemen o tarafa da alacağım. Abi benim canlanma kartımın süresi dolmuş. Ne yazık ki. Zaten canlanma kartımın süresi dolmasaydı şaşardım. Aman. Aman canım kardeşim benim. Aman. Sen sağdasın. Onun farkındayım. Şunu basalım. Ya nasıl ya? Ya arkadaşlar nasıl öldüm ben ya? Arkadaşlar bu M4 bozulmuş büyük ihtimalle. M4 sıkmıyor. Yani sıkıyor, hasar vermiyor. Son adama kafa atıyorum, headshot atıyorum. Yok yine ölmüyor ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Artık başaramadık. Win ile sonuçlandıramadık oyunu ama güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.